Yaklaşayım mı? Sikeceğiniz mi?
<laughs>
Aa,
Geçmiş olsun abi.
Aa,
aa, yardım et.
aa, maskeni çıkart maskeni.
Oğlum.
Geçmiş olsun.
Ah, aa.
Aa,
Ha, bıçak niye çektin? Amına kodumunu.
Kaldır elleri. Kaldır elleri.
Kaldırın ellerinizi.
Kaldır elleri.
Ah.
Kaldır elleri.
aa.
Abi bu orospu çocukları bana soruyor ya. Anasını siktimin.
Kaldır elleri.
eightborn 20 konuşuyor. Vaka doğrulandı. Araç şu anda 11.75 araç
Eh.
<laughs>
<laughs>
Benim olduğum belli, benim maskem yoktu.
Eh.
Çıkartma çıkartma, bekle.
Evet, çıkartmıyorum.
Ne yapıyor lan bu? Bu ne bu ne?
Ananı avradım. Hile hile, kesin hile. Aha. Aklı gidiyordu az kalsın.
Araba bozuk ama. Bayağı bozuk hem de.
Direkt önümüze geçmesinden anladım zaten.
Bir 10 bin yiyecek.
Kim sürüyor ki? Will mi sürüyor lan?
Aha.
Will Keko.
Bilmiyorum.
Zaten. Oo!
Tamam.
Tamamdır.
Başlatmalar çünkü araç değiştirme.
Araç değiştirmemiz lazım. CJ telsizde misin?
Fark ettim. Arayayım mı?
Ara bakayım.
Ne diyeceğim buna?
Nasıl nerede diyeceksin? Acil yardım lazım diyeceksin.
Alo. Acil yardım lazım. Polis bizi kovalıyor. Nasıl yapabileceğim bir şey yok.
Şu anlık gelmesi gerekiyor.
Ama Damien diyor ki şu an gelmen lazım diyor. Gelemem diyor Damien.
İyi, okey, yapacak bir şey yok o zaman.
Tamam neyse, tamam sağ ol bizi. Hadi bak. Kırmızıdan yeni bir araba alamaz mıyız acaba?
Seni kırmızıya bırakacağım o zaman. Ben bu arabayla devam edeceğim. Direkt şey yaparsın, halledersin orayı. Ben peşime birini daha takacağım. En azından sen kurtul, daha sonrasından beni al. Ama o süre zarfında hiçbir polisin bana çarpmaması gerekiyor.
Farkı da açamayacağız ki. Büyük ihtimal beni orada indirecekler.
Daha açamayız farkı. Büyük ihtimalle.
Ama deneyelim olsun.
Yine de denemek istiyoruz, yapacak bir şey yok.
Adam bizi ihbar mı etmiş ya?
Bilmiyorum da gitmiyor araba.
Araba hiç gitmiyor ya.
Atla al şunu direkt.
Şoför araç değiştiriyorlar. Diğeri içeride. Diğeri içeride.
<laughs> Ağzının ortasında 7 şatkanı değil mi? Abi diğer ikinci bir ekip gelmeden benim halletmem lazım. Telsizde biri var mı beni duyan? Yakalandık büyük ihtimalle ya. Oo, belamızı bile <laughs> sikerler. Araba zaten gitmiyor. Yok, Kaan da açmıyor. Bir olsaydı şu an Kaan yardım edebilirdi. CJ yardım edemiyormuş. Bill şu an arabada tek başına değil mi? Abi diğer cruiser'larla mesafeyi açabilirsem Bill'i denerim de. Aa, araba bayağı bozuldu, gitmiyor artık.
Aracın durumu çok kötü. Demek ki Yakın kalın bana.
Bu araba da alınırmış aslında da şu an değil. Ara sokak kullanırsan ne oğlum yani ben şu an dünyanın en güzel fake'ini atayım. Araba 135'i geçmiyor, ne yapayım? Ne ara gaz vermesi amına koyayım, yok araba gitmiyor. Tamamdır. <laughs> Gitmiyor amına koyayım, ara gaz veriyorum sanki. Bir şey deneyeceğim şu anda. Yok, her türlü yetişiyor ya. Şu an her türlü yetişiyor. Birazcık bu araba birazcık daha sağlam olsa çok güzel şeyler yapacağım da yok amına koyayım olmuyor. Aa, bir dakika, tek başına değil mi şimdi bu? Tek ekip. Arkasına diğer ekipler gelmeden mahalle kartını kullanabilirsem kullanacağım. Aa, diğer ekip de geliyor bu sefer. Şu an yetişemem. Bir tık daha hızlı olması lazımdı arabanın ya. Bu araba açık mı amına koyayım acaba? Bir tur daha atacağım mahallede. Şimdi başlasın işte. Şu an gel bil. Çok kasıyor oyunum şu anda.
Şu an bana her türlü yetişir ama en azından hızlı bir arabam olmuş oldu. Bu da çok hızlı değil ama en azından idare eder. Diğerine göre çok daha güzel. <laughs> Amına koyayım, az daha geçiriyordum polise. Oo, ne yapıyorsun, dur. Ha, okey, korna çaldı. Büyük ihtimalle onda öyle olmadı ama. Aynen, büyük ihtimalle onda öyle olmadı. Yüksek ihtimal korna çalmazdı diğer türlü. Ama sikti arabayı. <laughs> Telsizde sesimi duyan biri var mı? Abi diretebildiğim yere kadar direteceğim. Bu araba da GG ama yapacak bir şey yok. O senkronizasyon yani polisin şey yapacağı bir şey değil, ayarlayabileceği bir şey değil. Ne oluyor oğlum tellere? Tamam. Tamam. Yani buna tamam. Hadi diğerlerini anladım da buna okey yani. <laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Çavuş iyi misin?
Bizde bir şey yok, ben anlamadım.
Aynısı benim de başıma geldi de.
Siren kapatma arkadaşlar.
Anlaşıldı.
Abi ben buna dikkat ediyorsam polislerin de bence dikkat etmesi gerekiyor lütfen ya. Hani önümü kapatsınlar bir şey olsun. Hoş, hani PD zaten bunu yaparlar okey ama yapmasınlar ya.
LSMS hattına bağlanın.
Bence dikkatli olsunlar abi.
Bölgeye LSMS desteği sağlayalım.
Kazayla bitmesin her şeyin sonu.
Çavuş.
Ne durumda?
Ben üzülüyorum böyle olduğu zaman.
Tamam, geçiyorum.
Kötü gibi duruyor.
Tamam.
Çarparak bitmesin abi kovalamacıların sonu.
Valla tatlı kovalamaydı ha. Bayağıdır tam sürmüyordum.
Dur emote atmış.
Tersinde bir trafik kazası mevcut. Destek talep ediyoruz. Konum gönderdim.
Memur Soy.
Anlaşıldı. Şahsın var, bilginiz olsun.
Sarıoğlu. Sarıoğlu.
Yo güzel kovalamacadaydı bu ara. Çok fazla uzun sürdü.
Bir ilk yardım çantası. Çabuk çabuk çabuk.
Tabii.
Kanaması var.
Ben beğendim ya. Tatlıydı o şey kovalamacı rolü. Ama çarparak bitmesin ya. Abi chatte öyle küfür falan edenler varsa direkt banlayın bu arada. Hiç acımayın yani.
Sen şu kişinin maskesini çıkar bakayım. Şapkasını
Çıkartayım.
Şöyle yapayım.
maskesini çıkar. Ben şu kafasına tutayım şunu.
<laughs> Kapşonlu mu?
Lan Damon mu lan bu?
Şapkam nerede?
Ne verim efendim?
Geldi mi LSMS?
Görüştüm.
Ah be oğlum.
Yönelecekler.
Kişi kendi değil mi Will?
Bilmiyorum konuşmuyor, küstü galiba.
Aa, aa,
Kendi de kendine.
İyi misin?
aa.
Doktor geliyor şimdi, rahat ol.
Lan kafam kanıyor.
Yani Cenk'le birlikte telsizde
Ananı avradını. Lan gaspçı mı oldun lan?
Lan kafam kanıyor kafam. Lan.
departmandayım dedi.
Birinde gaspçı mı oldun lan?
Konum da attım.
Lan.
Tam tam pon yapıyorum kafana.
Evet.
Lan ne gasp amına koyayım.
Ah siktir lan.
Ne asiktir oradan.
Altan Durgun adlı şahısla ilgilenildi mi acaba?
<laughs> Oğlum suçüstü yakalandınız zaten.
Benim konuyla bilgim yok.
Siz hastanede.
Lan ne suçlu amına koyayım. Adam yardım ediyordu.
Biz onu departmana götürdük.
Kaza yaptıydık lan orada.
Sonra yardım
Niye kaçtınız?
Ya, çünkü üstündeki kıyafetler Kaan'a benziyor amına koyayım.
gelince...
Cenk?
Bizi gasp yapıyor zannederiz diye kaçtım.
He. Ha, he, yeni hurmacı.
Efendim kendisini bana gelen emir üzerine
Yeni hurmacı mı?
He.
Lan amına koyayım adam 7/24 gasp yapıyor sağda solda.
departmana gelmedi.
Üstündeki hoodie aynı, büyük ihtimalle beni Kaan zannedeceksiniz diye kaçtım. Ha bir de seviyorsun araba yani biliyor şey seviyorsun biliyorsun araba kullanmayı seviyorum.
Biraz da biraz da şu kafayla. Ha, biraz da şu kafayla oynuyor.
Aynen. Ah.
Öteki iyiydi ama bil.
Ah, iyidir iyi.
İyidin iyidin.
Ha, iyi miydi?
Araç kontrolü yapayım mı?
Ha.
Ah, iyidin iyidin.
Ah.
Yapabildiğim kadarıyla.
Ah.
Yani yok ya, araba zaten. Yani bu şekilde kontrol edemeyiz bunu.
Bir plaka kontrolü yapalım o zaman.
Ha, plakasını kontrol edelim, evet. Bunu kontrol edelim.
Gasptan yatmayız ya. Araba hırsızlığından yatarız büyük ihtimalle.
Tamamdır, ben de yöneliyorum.
<laughs> Plaka göremiyorum ama.
Ambulans.
Araba şehir gibi ya.
Memur Soy 18 şahısla şu anda görüştüm. Tekrar departman.
Biliyorum biliyorum kanka. O korna çaldın ya, kornadan anladım zaten.
Efendim, plaka yok.
Sen kovalamacadayken vurduğun zaman genelde öyle korna çalıyorsun.
Evet.
Oradan anladım zaten.
LSPD
Görüşürüz Berat'cığım. Kendine iyi bak canım benim.
Anlaşıldı Atan abi.
Efendim isterseniz şahsı biz cruiser araç olarak alırız. Altan.
Yok, geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Tekrardan görüştüm, geliyor.
Ha, geliyor mu? Tamam. O zaman ben departmana yönelim sağlayayım mı Altan için efendim?
Siz gidebilirsiniz.
Tamam tamam, sıkıntı yok kankacığım sen.
Ya zaten ambulans da gidecek. Çavuş yolluyor.
Oğlum para cezası problem olmasın.
Ah.
Olur olur.
<laughs> Memur Bey.
Ya,
Anlaşıldı.
Peki efendim, uyarı mı yapayım sadece bu duruma
Memur Bey.
ya
O değil de o kadar tatlı yerde kaza yaptın ki hiçbir sikim olmaz bize burada.
katıldığı için?
Ha.
polis memurunun görevini yapmasını engellemek.
Zaten beni bir tarayan sensin. Sen de buradasın. O kadar safe'im ki şu anda.
Ah.
Bunu bildirip bir daha yaptığı
Bunu bildir.
Ah.
Evet, uyaralım.
Ananı sikeyim, bir 20 15 bin yiyeceğim herhalde.
anlaşıldı efendim.
Kolay gelsin.
Da 15 bin alamış.
Teşekkür ederim.
Hız ihlali vesaire de var.
Bir şey diyeceğim hiç. Yani ya, al şu, bak bak, al şunu cebimden.
Ha dur be. Dur dur. Bak salak salak konuşma. Ha.
Girdim 42 11.
Al.
Bak şu telefon telsizi falan da var.
Hayır şey yapmıyorum yani, zorluk çıkartmıyorum hiç. Al onları da. Hiç.
Bunun için direkt
Alayım şöyle.
Al bu telsiz.
Ben şimdiden haklarını da okuyayım. Konuşmam hakkına sahipsin.
Bu da telefon.
Konuşacağın her şey elinizde delil olarak sayılacaktır.
Ha, bandaj var, istiyor musun?
Avukat tutma hakkına sahipsin.
Yani daha basit
İkisi aynı şey yani.
Yerine
Aynı şey.
Eğer tutacak maddi yükümlülüğün yoksa devlet sana bir avukat tavsiye edecektir. Haklarını anladın mı?
Anladım anladım. Cenk. Ah aynen tam orada Cenk.
Ay, okey.
Of çok.
Cenk ne yapıyorsun lan adama?
Of çok acıyor orası.
Ne oldu? Bakıyorum.
Oh.
Oraya bakma. Kafada, diğer kafada sıkıntı var.
Lan o kafam kanamıyor.
Ya saçmalama dur.
Kafası kanıyordu. Şey yaptım. Batikonladım kafayı.
İyi misin?
Avuçladım biraz.
Tamam o zaman alırız.
İyi.
Ha, avuçladım sen de.
Süper.
Tabii tabii.
Öyle.
Düşüncelisin.
Lan orada kanama yok lan.
Ne?
Burada burada.
Ya gerçi
Ah, ah,
ya sen o diğer tarafta tıkamışsın. Ben nereden bakabilirim?
ah.
Elimi uzatıyorum o
Tıkamışsın.
Tıkamış mı?
Adamın hayatını kurtardım.
tarafa.
Amına ölmeden mi tıktın lan pamuğu?
Bakayım. Diğer taraf diğer taraf yok, başka bir şey.
Amcık bir. <coughs>
<clears throat> Bu aracın kontrolleri sağlandı mı efendim?
Sağlamaya çalışıyoruz Will de. Zor yani.
Bunun plakası nerede bu arabanın ya?
Bir dakika. Bu şase
Düşmüştür yolda.
Yolda düşmüştür değil mi?
numarasından bakacağız da.
O kadar kaza yaptık.
Tabii doğru diyorsun.
Yolda mı düşmüştür?
Olabilir ya.
Yollara bir bakın.
Ya, kovalama başladığında plakası yoktu.
Yolda düşmüş olabilir. Yalan. Yalan ifade.
Değişken var.
Kendini 240'lık atarsan.
Değişken var.
Bodycam'imiz yok mu sizin?
Ha siktir lan. Bir saniye.
Kendini lütfen
Efendim?
Bizim var.
240'lık atarsan belki sevinirim. Suçluya yalan.
Değil mi ya?
Efendim.
Sen plaka vardı diyorsun değil mi?
Tamam.
Hayır yoktu diyorum.
Tamam. Tamam.
Alakası yok.
Tamam.
<laughs>
Alalım mı?
Biliyorum biliyorum.
Bak, o yalan ifade kartını lütfen kullanma.
Alalım Cenk Hocam, biz peşindeyiz.
Tamam tamam. Dur bakayım.
Neye?
Başıma. Ah.
Şu alalım.